Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Anneciğim, patates kes.
Efendim? Domates mi keseyim? Hoş geldiniz diyeceğim mi kameraya?
Bu patates.
E?
Bak, biberli içine koydum. Çok sağlıklı.
<laughs> Evet annem, çok sağlıklı.
Patates kes.
Domatesi de keselim, onu da koy, tamam mı? Evet arkadaşlar, biz uyandık.
Tamam. Ben patatesi keseceğim.
Tamam annem, tamam.
Tamam mı?
Ee, uyandık.
Bunlar çok sağlıklı.
Kahvaltımızı hazırlıyoruz. Biberli sarımsaklı sosumuzdan yapacağız inşallah.
Anneciğim bunu da kes.
Tamam, onu da keseyim annem. Öyle bugün Eymen Buğra'nın oyun grubu var. Oraya da gideceğiz ama şimdi ilk önce bir kahvaltımızı hazırlayalım. Bana yardım ediyor bu minik bey. <laughs> Çok seviyor mutfağa girmeyi. He?
Hayır. Patates.
Domates. <laughs> Evet. Domatesle patates hep aynı şekilde.
Anne bunlar biber. Çok sağlıklı.
Evet annem.
Bak birazcık biber ya.
<laughs> Güzel. Karıştır, karıştır, karıştır.
Anneciğim birazcık soğuk.
Aferin.
Bir şey yapıyorum.
Tamam, yavaş yavaş, tamam. Ellere dikkat ediyoruz.
Anneciğim dur. Yeme.
Tamam. Elim mi yanar yoksa benim?
Hayır yaramaz.
Tamam annem. Kahvaltılık sosumuz hazır arkadaşlar. Şöyle biberli, domatesli, sarımsaklı bir sos hazırladık Eymen Buğra'mla. Ellerine sağlık Eymen Buğra ya. Çok güzel gözüküyor. Böyle ekmeğe beyaz peynir ve üstüne bu sos gerçekten çok güzel oluyor. Böyle şimdi kahvaltımızı yapacağız. Sonra bir hep beraber hazırlanacağız. Eymen Buğra'nın bugün oyun grubu var. Oraya gidecek. Öyle, hadi bakalım. Ne oldu?
Gelsin mi?
Ekmek mi istiyorsun?
Hoppa. Oh.
<laughs> Güzel mi? Beğendin mi sosu? Hmm.
Peynir?
<laughs> Vazgeçtim.
Benim oğlum.
Ekmek vereyim mi?
Tamam alayım ben bunu.
Bak şimdi geliyor Mihra, geliyor. Am. <laughs> Güzel mi? Evet. Gel annem. Tamam, geçebilirsin. Geçebilirsiniz annem. Siz geç. Annem abiyi dinle ama o seni tehlikelerden korumaya çalışıyor. Geliyorum, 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 geliyorum. <laughs> Gelsin mi anne? Geliyorum. Oy, oy. Ayağa kalk hadi bakalım.
Ayağa kalk bakalım.
<laughs> Eymen Buğra, sen nereye gidiyorsun?
Oyun grubu diyor.
Oyun grubuna. Oy, üstün ne güzel olmuş.
Ablam nerede?
Ablalar oyun grubunda seni bekliyorlar. Mihra ayağa kalk bakayım. Lastiğin mi düştü? Heh. Hadi ayağa kalkın bakalım.
Kalk. Ha.
<laughs> Abi gibi abi. <laughs>
Yavaş babacığım, dikkat edelim.
Heh. Ay, biz hiçbir şeye basmadık tabii. <laughs> Ve iniyor.
Ön tarafına.
Hı, hadi bakalım. Gidiyoruz. Pıtı pıtı gidiyorlar. Biz çıktık. Allah'ım o kadar güneş vuruyor ki gözlerim dolup dolup duruyor.
Evet. Yukarıda kapalı ha.
<laughs> Bir şöyle yapıyorum daha güzel ışık ama çok gözlerim yanıyor yani.
Daha da ışık yapayım sana, dur.
Evet, <laughs> çıktık arkadaşlar. Eymen burayı oyun grubuna götüreceğiz. Ondan sonra biliyorsunuz zaten, şimdi söylemeyeyim anlar. <laughs> İşte keyif yaptı.
Neyi? He. <laughs> Sonra nereye gidiyorsunuz der.
Ondan sonra ee, öyle bugün böyle bir start verdik arkadaşlar. Bakalım. Ne demek istersin ya?
Vallahi sultanım bugün işlerimiz var biraz. Onları halledeceğiz.
Ne işleri var?
Ee, belediyede bir işimiz var. İskenle alakalı.
Tamam.
Sonra Mihra Aksam'ın bir kontrolü var. Ufak bir kontrolü. Oraya gitmemiz lazım.
Tamam.
Öyle sonra inşaata geçebiliriz.
Aynen, bizim banyo tavanları yapılıyordu dün.
Evet.
Ee, ona falan bakarız. Öyle.
Banyolar bitti. Ee, bir tek çamaşır odası kaldı.
Sen aynen.
Orada da bir tane bir iki demir eksikmiş. O gelecek. Ondan sonra yapılacak.
Aynen öyle, hadi bakalım.
Ne oldu kızım?
Şimdi ilk önce bir oğluşumuzu bırakalım. Burada da cimcime merhaba yapmak ister misin? Merhaba yapacağım mı? Efendim?
Uçak.
Evet.
Ne var?
Bak helikopteri görüyor. Annesi bak ileride.
Aa!
Çak. Efendim ha yavrum.
Efendim?
Anne. Ya şu çocuğun anne baba demesine bak.
Efendim? Merhaba diyecek mi? Merhaba yapacak mı? He?
Merhaba.
<laughs> Utandın mı? Ha, merhaba yaptı. <laughs> Hadi bakalım.
Sarılacak mı babaya?
Tipe bak tipe.
Sarıl bakayım babaya.
<laughs>
Öp kocaman, öp kocaman babayı. Ne oldu, yürüyecek mi? Gel. Hadi bakalım.
Saçlar. Evet, şimdi Eymen Buğra'mızı bıraktık arkadaşlar. Burada böyle Nunchi diye bir yer var. Bilmiyorum, bir deneyeceğiz bakalım. Hiç duymadık öncesinde. Şuna bakın.
Evet arkadaşlar, biz kahvemizi içtik, tatlımızı yedik. Şimdi Makro Center'e geldik.
Kiraz, neyse kirazlar arasında bir fark.
Ne oldu? Alalım mı? Tamam alalım he? Ay, burayı da ne tatlı böyle süslemişler püslemişler. He? Gezelim mi biraz? Haydi bakalım. Aa, neler var Mihra? Ay, bak süt reçeli varmış. He, süt reçeli. Baba geliyor. Evet, mama var annem orada. Evet. Gel bakıyoruz biz, bakıyoruz gel. Baksana şöyle değişik bardaklar var Paşa Bahçe'nin. Ama açıkçası ben bunları hiç görmedim. Yani canlı görmedim. Bu da kutu da boşmuş. Bu şekilde duruyor. Mesela ne kadarmış? yüz yetmiş lira ikilisi. Çok pahalı bence. İnternette de bakmak gerekiyor. Efendim annem? Evet. Ne aldın?
Hadi bakalım. Kirazda muz aldım.
Kirazlı muz. Hadi bakalım.
Kızım biz nereye geldik? Hadi gel bakalım başka neler varmış. Sushi ne o? Aa baksana. Sushi hazırlama için herhalde.
Evet evet. Ah, biz de bayılırız ya.
Vay vay. Arkadaş neler var? Aa, aa şu soslar çok güzel ha.
Sen hatta sushi şey aleti de var, böyle her şeyi koyuyorsun direkt yuvarlak çıkarıyor.
Evet. Şu geçen senin dediğin şey mi?
Aynı şey ona benziyor. Bakayım.
Sweet chili diyor.
Evet, sweet chili çok güzeldi. Geçen e, şeyde denemiştik.
Bak şunlar da güzel aşkım.
Hacı Baba'da. Aynen.
Almanya'da vazgeç.
Bunlar dönere sıktırıyorduk değil mi? <laughs> Hadi bak.
Bu Makro Center ne kadar güzel ya. Her şey var ya.
Evet, bir de temiz burası, bayağı bir düzenli.
Vallahi.
Menemen sos bile varmış. Da gereksiz pahalı.
Biz yaparız değil mi?
Aynen tabii ki.
Babacığım. Ne varmış?
Ana bunlar böyle bana çocukluğumu hatırlıyor, hatırlatıyor nedense. Bunlar. Ya da şunlar şunlar.
Ama istediğin bir şey varsa alacağım.
Şunlar. Sen bunları bilir misin?
Aa onlar çok iyi ya.
Değil mi? Çocukluğum yav. Ay düzgün koyalım. Efendim?
İki tane dikey, iki tane böyle farklı pipet. Dört pipet bir temizleyici yirmi dokuz lira.
Ha, bizim var ki zaten.
Yok yok yani fena değilmiş fiyatı yani.
Aha. İnternetten sanırım daha ucuz. Böyle cam kısmına geldik.
Aa, sana
Burak böyle arkadaşlar. İnternette bile bana yeni gördüğü bütün züccaciye ürünlerini yollar.
Ama güzel buldum mu yollarım ben yani. Bak şu tasarımı beğendim böyle bak.
Beğendin mi?
Genişten başlayıp dara doğru gidiyor ve böyle şeyleri güzel. Şekilleri güzel.
Bunlar da hoşmuş ama bunların ben küçüklerini almıştım.
Ben bunları görünce bana tatlı geliyor. Böyle tatlı yapılıyor ya içinde. Onlar geliyor.
E tamam, onun için olsun zaten.
Öyle. Hı hı.
Başka ne için olacak zaten? <laughs> Efendim?
Ha, Beyza Hanım. Hemen gidiyorsunuz ya. Bak şöyle düz düz tasarımların da hastasıyım mesela bak. Dümdüz tasarım görüyor musun?
Değil mi? Evet.
Ne kadar keyifli, ne kadar güzel.
Burak'tan e, şey, zevk meseleleri falan.
Çeyiz, çeyiz e, fikirleri veriyorum gençler.
<laughs> Az önce bana bunları gösteriyor.
Evet bak ne kadar güzel.
Peynir servisliği.
Efendim kızım gel.
Aa, bakalım burada neler varmış. Tamam. Ben de buraya bakıp geliyorum. Şöyle. Bu neymiş? Fırın kabı altmış lira. Ondan sonracığıma. Aa, şöyle yağ danlıklar var ama ben üstündeki deseni hiç sevmiyorum. Keşke desensiz olsa. Heh. Ya Almanya'dakiler şu Fanar'ın küçük böyle paketinde, tetra paketlerinde e, Ice tea'si oluyordu. Onlar geldi aklıma.
Hazır krem şanti.
Aynen. Ama internette daha ucuz. beş altı tane birden alıyorsun. Çok uyguna geliyor.
Tabii canım bu mak makroda genelde pahalı oluyor zaten. Başka bir şey var mı canım alacağım?
Yo, benim almak istediğim bir alalım istersen.
Ya şu acaba soslardan mı alsınız?
Şöyle.
He.
Şu sos çok güzel oluyor. Ay dur, düzeni bozduk.
Ben bunları çok karıştırıyorum ama mesela oradaki markası mı değişik acaba?
Hangisinin?
Şurada gördük ki bir tane. Ha bak. Hot, bak bu acı diyor mesela.
Bizimki bu. Bak biz ama bizim hani şey marka olarak bu pakette olacak.
Acı.
Tabasco olmayacak. Tabasco'yu ben sevemiyorum.
Şuradaki ne hayatım? Gel bir bakalım.
Gel bakalım. Geldik soslara.
Şöyle bak bundan.
Aynen şu sweet olan, hani güzel olan şey ne deniyor ona?
İster misin bir tane?
Bir tane alalım ya bence.
Çocuğa dikkat edelim canım.
Mihroş. Bak ne alıyoruz?
Hmm, bir de şunu mu diyordun sen?
Bir de aynen ondan.
Şu mu?
Şunun acaba farklı bir markası daha var mı? Bir baksak mı? Dur bir.
Niye?
Şu Sweet Chili'nin.
Niye ki?
Calve'nin. Aa, tatlı acı diyor. Bak Calve'nin mi var acaba? O mu acaba? Aa bak senin sevdiğin Ayvar sos.
Evet.
Bu şeydeki sos aşkım. Kruvasante'deki.
Evet evet. Güzel bir sos bu da.
Bu o. İstersen deneyebilirsin. Dur bakayım, bu Sweet Chili Dip diyor.
O tatlı acı da. Heh. İşte bundan şu.
Aynen. Sence böyle mi alsak, şöyle mi alsak?
Sanki bu daha mı güzel böyle aç dök.
Tamam.
Evet.
Ama acaba onun içine de ben böyle kaşıkla girebilir miyiz diye düşündüm.
Ha, kaşıkla değil, ben sunumluğa koyarım muhtemelen <laughs> koyacaksam.
Ha. <laughs>
<laughs> Ya az önce bize züccaciye şeyleri yapıyorsun, tamam mı?
E ne yapayım?
Ya şimdi yeme bize.
Ya benim de bu ne? Bunu alıyoruz bunu.
Bunu alalım.
Şunu bir de şunu.
Bir de şunu, aynen. Ayvar sos. O çok güzel oluyor.
Bunu bir ara Doktor Aydın Hoca videolarda kullanmıştı herhalde değil mi?
Evet.
Hatırlıyor musun?
Şey, şu sos da bana Tuğba'cığım izliyorsan Tuğba Kar <laughs> Instagram'da hep seni hatırlatıyor. Her sabah <laughs> Almanya'da hep her sabah ayvar yiyor valla.
Tuğba'nın Almanya'daki değil mi?
Ay çocuğum.
Nereden görüyorsun bu sen her zaman? <laughs>
Kız takip ediyorum işte ya.
Allah Allah.
Allah Allah. Sonra böyle şey soya sosları var ama biz de bayılırız ya yani. <laughs> Yani kötü değil ama yani sürekli de kullanmayız yani.
Başka bir marka var bak.
Sweet chili mi? Ama hepsi aynı duruyor. Bak bunun görüntüsünü beğenmedim.
Bak bir dakika, o kaç şey mi?
iki yüz doksan.
iki yüz doksan mı? Bak şimdi. Bak onun da şeyi yok.
Fiyat karşılaştırması yapacak şimdi.
Onun da şeyi yok bak. Fiyatı yok. Bak bunun Amoro diyor. Bunun da fiyatı yok.
O sanırım hot chili sos diyor ama yok. Neyse aldık artık.
Neyse hadi bak.
Kalbeninki var istiyorsan yani.
Yok ya, fark etmez ki hayatım. Fiyatlar bence aynıdır.
Hadi bakalım. Tamam. Bakın şöyle gnocchi bulduk ya. Sonunda aldık. Çok canım çekiyordu.
üç yüz altmış bir, dokuz yüz yetmiş, yirmi iki, dokuz yüz yetmiş altı.
Bulamıyorduk hiçbir yerde. Sonunda bulduk. Değil mi? Eymen Buğra'm oyun grubundan çıktı. Nasıl geçti Eymen Buğra?
Annesi kaç istiyor?
Efendim? Sen az önce yedin. Çubuk kraker ister misin?
Başlıyor ya?
Baba aldı muzu gitti şimdi anne.
Muz istiyor.
Bir tane yedik, bir de çok fazla yemeyelim. İstersen çubuk kraker vereyim sana. İster misin?
Muz istiyor.
Hmm, bir bakayım tekrardan, tamam mı? Nasıl geçti oyun grubu?
Güzel işte.
Güzel mi geçti? Neler yaptınız? En keyif aldığın oyun hangisiydi?
Güzel.
En çok sevdiğin hangisiydi?
Güzel.
Oyuncaklarla oynamak mı, boya yapmak mı, kumla oynamak mı, yoksa spor yapmak mı? Hangisi en güzeliydi?
Buyuracağım.
Nasıl?
Buyur.
Boya mı?
Evet.
Aa, çok da güzel bir şey boyamışsın. Sonra gösterelim mi ablalara?
Evet.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, biz Eymen Buray'ı oyun grubundan aldık. Ee, şimdi de Burak hemen Mihra'yı doktora götürdü. Biz de Eymen Buray'la arabada bekliyoruz. Çok şey bir şey değil.
Anneciğim.
Normal tekrar bir fizik tedavici Mihran yürümesine bakacak. Efendim annem?
Baba nerede?
Mihra'yı hemen bir doktora götürdü. Bir kontrol olacaklar. Sonra gelecekler. Çok sürmez.
Benim, benim tuttu.
Sen de mi gideceksin doktora?
Evet.
Niye? Doktor sever çocuk ya. He?
Ondan sonra gelecek. Ee, dediğimiz gibi belediyeye gideceğiz. İskanla alakalı birkaç evrak bir şeyler istiyorlar. Onları hani böyle bir araya getirmeye çalışıyoruz şu ara. Öyle arkadaşlar.
Nişra, biz nereye geldik kızım? Gençler hastaneye geldik. Bu sefer İbn Sina'dayız. Ankara Üniversitesi İbn Sina Hastanesi'ndeyiz. on beşinci kattayız şu anda. Burada fizik tedavi hocamıza bir görünmemiz lazımdı. Oraya geldik. Normalde hocamız e, Cebeci kampüsünde ama bu aralar burada olduğu için buraya gelmemizi rica etti. Biz de buradayız. Kızım sefa yapıyor. Sultanımla oğlu şimdi arabadalar. Öpücük at. Oh. Manzara da çok güzel. Şurası da taş bina, dekanlık binası, tıp fakültesi. Hatta bizim tıbbi genetik bölümü de orada. Evet, Kocatepe, Atakule bakın şöyle. Solda Kocatepe, sağ yukarıda Atakule. Çok güzel bir manzara. Burası normalde hasta katları. Bütün katlarda farklı bölümler var. Hadi gel hocamıza bakalım. Geldi mi diye.
Evet arkadaşlar, Doktor Mihroş'a bir baktı. Sonrasında Burak belediye işini halletti. Şöyle börek falan aldı, atıştırmalık şimdi. Şimdi arkadaşlar buraya annemi koyacağım. Ee, hem kendisinin bize böyle bir şeyler almış, onları gösterecek. Hem de Burak'ın bana hamilelik hediyesi vardı. Çok istediğim bir seri vardı.
Evet.
Sağ olsun onu aldı. Aslında buradan alacaktı ama ben e, Almanya'da çok çok daha uyguna diye dedim ki bence oradan al dedim. Ve e, oradan aldı.
Adamsın adam.
İndirim severim. <laughs> Bir de şey indirim vardı zaten genel anlamda. Sağ olsun oradan bana e, istediğim seriyi aldı. Hatta annem de eklediği bir sürpriz bir hediye vardı. Şimdi siz orayı izleyin, sonra biz tekrardan görüşelim.
Selamünaleyküm hanımlar, kızlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Ee, Burak'ımın Beyza'ma e, hamilelik hediyesi geldi. Onu da benden rica ettiler. Size çekelim, gösterelim inşallah. Ha böyle Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Burak'ım Pipstu'nun fincan takımını dört tanelik aldı. Böyle. Çok hoşlar ama. Şöyle göstereyim size. İçiyormuş gibi yapayım bari. <laughs> Yani ağız tadıyla inşallah içsinler. Şifa olsun çayları, kahveleri. Ha. Gençler bunu seviyor demek ki. Şöyle. Ha. Bir de sütlüğü de var. Bismillahirrahmanirrahim. Hele bir dur. Sütlüğü de çok cici. Bunlar bana var ya bin dokuz yüz yetmişleri hatırlattı. Benim anamın evinde de vardı bunlardan. Kız bileydim atmazdım ha. <laughs> He, Yani bin dokuz yüz yetmişlerde falan vardı evlerimizde böyle şeyler ha. Güle güle kullansınlar. Ağız tadıyla inşallah. Ha böyle. Heh. Bir, iki, üç. Şöyle yapayım da kapatalım güzelce. Heh. Bir de bunlar böyle şeyden boşlaşıyorlar diye şöyle çekeyim hanımlar. Hı. Ben de tuttum ikisine. İkisi bir böyle akşamları içsinler diye bu renkte aldım. Kaki mi, haki yeşili diyorsunuz ama bana sanki böyle kahveye sütü katarsın da latte macchiato olur ya öyle. Ben de bu şekilde aldım ikisi. Artık akşamları çocuklar yatırdıktan sonra yorgunluk kahvesi içerler inşallah. Ha böyle. Şunu da şöyle kapatayım ki daha açılmasın. Bismillah, ana yırttım. Ha neyse yapıştırırız. Ama en güzeli teyzeleri ben bak Eymen'imle Mihram'a bir tane daha vardı, onu da alacaktım da onun kenarını ama bu lastiği kopmuş bıraktım. Allah'tan kasaya gelirken gördüm. Ondan sonracıma ha böyle bahçe seti. Eymen'im artık kürekle toprağı deşerken bacısı da çiçekleri sular. Çok hoş. Ee, indirime gelmişti Rossmann'a. Kaç eurodan bilmem de dört euroya düşmüş. Malum burada kuponu kullandım mı üç altmışa geldi. üç altmışa da para değil. Vallahi çocuk sevindirmek için. Ha bu kürdanlığı da Beyza'ma ben kendime almıştım şeyinden. Beyza'mın da hoşuna gitti. Dedim dur ona da alayım da niye ha buralar toz olmuş. Ha şöyle. Kürdanlık akril. Kürdanlık koy böyle mis gibi dursun. Dur bakayım masada nasıl duruyor. Hmm, hoş duruyor. yetmiş kuruştu. Bu da şey uygundu. Güle güle kullansınlar artık. Ha böyle hanımlar kızlar. Hı. Evet, Türkiye bu sene yola çıkanlar var mı? E şimdi yazın. Aa, burası yedinci ayın yirmi sekizinde okulun son günü. Ama tabii Hollanda, Belçika filan oralar erken, daha erken çıkıyordur. Fransa belki daha onlar erken çıkıyordur yola. Gidenler varsa artık bu videonun altına bir güzel yazın da ben de okuyayım. Ona göre en azından belki bakarsınız bir e, yol turu çekeriz Allah'ın izniyle. Yine neler çekiyoruz yollarda, neleri görüyoruz, gurbetçileri filan. Olmadı çekerim. İstek gelirse inşallah. Yoksa ne boşuna elimi kolumu kıpratıp da çekip de yorulayım. He, hiç sormayın. Oldu. Sizi öptüm. Allah'a emanet olun. Gününüz bereketli olsun inşallah. Selametle.
Arkadaşlar böyle bir inşaata uğradık. Bakın şöyle Tavanlar yapılmış. Allah'ım çok güzel oldu. E, gerçekten çok beğendim. Şuradaki normal ışıklandırmamız. Bu banyoya zaten bir tane yeter. Ayrıyeten cam da var. Bu şekilde çok çok güzel oldu. Şimdi bu arada Burak hafif böyle yerleri süpürmüştü. Çok hafif. <laughs> Ee, şöyle hatta şurayı da göstereyim size. Böyle birazcık yerleri süpürmüş halini. E, duvar rengine bayıldım. Gerçekten böyle sarımtırak değil. O yüzden gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle. Gerçekten çok güzel. Şöyle şurayı göstereyim size, bakın. Buradaki tavan da yapıldı. Sadece çamaşır odası kaldı. O da yani biliyorsunuz bir iki eksik vardı, onu alacaklar. Burada da iki tane yaptılar. Öyle. Burası kızların odası zaten. Çok çok güzel oldu ya. Canlar biz eve geldik. Bir kargo gelmiş. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok tatlı bir kargo. Bir e, sayfadan hediye geldi. Fionkland diye bir sayfa. Hatta linkini bırakırım size aşağı. E, Mihroş ve Meyroş için çok güzel ürünler yollamışlar. Sağ olsunlar. Şöyle bir tane leopar e, böyle tokası arkadaşlar. Bunu böyle saçın arkasına yapıyorsunuz. Çok tatlı duruyor. Sonra Mihra ve Meyra için şöyle bakın. Allah'ım abla kardeş inşallah takarlar saçlarına. Şöyle e, fiyonk arkadaşlar. Sonrasında böyle e, şu fiyonklardan böyle mesela işlemeli arı var, kiraz var. Sonra burada mesela e, çiçekli bir tane var. Bu da çok güzel. Ondan sonra şöyle kadife falan var. E, dediğim gibi sayfanın linkini size bırakacağım. Çok tatlı şeyler var. Onlara da buradan çok da teşekkür ederiz.